S A S A A S A S merhaba merhaba merhaba. Şimdi biliyorsunuz ki ben normalde Sage oynuyorum. Özellikle de rekabette. En son Clove oynamışım Sage'den önce. Ondan önce bir daha Sage oynamışım. Yani şu sıralar full Sage oynadım. Ama bence benim Sage oynamamdan sıkıldık. Bu yüzden de benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Her hafta ya da her ay bir ajan mainlemeye çalışacağım. Smoker, gözcü, öncü, entry hepsini içine alacağız. Ve ben bu hafta, yani bugünden itibaren 7 gün boyunca Vyse'ı mainlemeye çalışacağım. Full Vyse oynayacağım. Ondan sonraki hafta hangi ajanı mainlememi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. En çok hangi ajan çıkarsa onu mainlemeye çalışacağım. Tabii ki de mainlemek için bir hafta çok kısa bir süre bence. Ama en azından ajanları daha etkin öğrenebilmeyi düşünüyorum. Yani bunu aktarmanın güzel bir yolu olabilir. Heyecanlıyım. Ben uzun zamandır Smoke ve yani Clove ve Sage dışında çok bir ajan oynamadım. Arada Skye Breach oynuyorum ama çok etkili olamıyorum. Yani kendime en iyi aktardığım ajanlardan biri Sage, biri de Clove biliyorsunuz. Bu yüzden bakalım neler olacak. Vyse ile başıma neler gelecek. Bilmiyorum, önceden Vyse dedim mi? Vyse'ı Viper falan dediysem kusura bakmayın. Vyse'ı mainlemeye çalışacağım. Maç bulmakta niye bu kadar zorlanıyor? Acaba benim internetimde mi sıkıntı var? Sonunda. Kusam mı hocam? Ya ama burada <laughs> ben burada Vyse ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum desem yeridir. Smoke'umuz var. Öncü lazım. Ya ben artık insanların ajan seçimine karışmıyorum. Çünkü günün sonunda takım kötüyse komp ne kadar iyi olursa olsun kaybettiğimizi düşünüyorum. Yani bugün bile Valorant'ın canlı yayında gördüm. Radiant Elo'da gayet de Sage alınıyor yani turnuvalarda. Bu yüzden çok yadırgamamak lazım ama tabii ki de bir öncü olsaydı çok iyi olurdu. Ben tek başıma gözcülük yapamam. Ama Skye çok iyi olurdu ya. Can yok. Karşıda elmas var. Arkadaşlar ben altınım. Niye elmas var? Gelin şunları kıralım ya.
Bence de Diamond adam ne alaka? Şu ileride bir tane daha vardı galiba. <clears throat> Bunu alayım mı? Bizim takım çoktan girdi ama. Arka yok galiba. Şuradan şunu alayım mı? Ben vurayım mı? Abilerim, ablalarım. Arkaya bir duvar kuracağım.
Reyna kör alsana.
Benim öldü. Şey, vandalımı aldım.
Dönsek mi? Dönmeyelim. Az kalmış zaten. Kurayım mı? Heaven'da çok açıkta kaldım ya. Şunu alayım mı?
Flash'ı alıyorum. Kör etme hazır. Kör edecek. Tam isabet.
Helal be bana. Helal be bana. Ki o flash'ı oraya koydum.
Orada. Flash yerleştir. Parlatıyorum.
Flash'ımı alsaydım. Aa! Oğlum hayatımı kurtardığını söylemiş miydim? Reyna ne yapıyor orada? Zaman yok. Zaman yok. Zaman yok. Yetişemedim ki. Alayım mı? Ultimi beklesenize. Ya 35 vurdum.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif.
Abi şaka gibi ya. Çok hızlı koşuyorsun. Alırsın ha. Attın C'ni. Canı da 20'ymiş. Nasıl ya?
Eline sağlık.
Aa.
Kusura bakmayın.
Eline sağlık.
Yok <laughs> oğlum.
Çok komikti.
Uç.
Yakın var. Kör attım abi.
Arka.
Paramparça olacaklar.
Jet burada.
Plant at.
Vyse hadi içeri gir.
Adam burada diyorum. Benim mikrofonum mu çalışmıyor?
Ultim hazır.
Benim mikrofonum çalışmamış. Şaka gibi.
Dolduruyorum. Dikenler aktif.
Geleceğiniz mi abilerim ablalarım? Helal.
Eline sağlık.
Arkanızdan Jet koşarak geliyor, haberiniz olsun.
Ya ne özellikmiş be anasını satayım ya.
Vurdum.
Dikenler canlandı.
Ben buraya kurayım da.
Arka.
Ney?
Ama abi onu öldürdünüz sandım.
Kanka Phantom oyun.
Patladı galiba ya.
Patladı, sıkıntı yok.
Arka.
Orada.
Ama abi Clove yardım et. Kör atmayacağım.
Ya beni aldı bu sefer yine ya.
Flash tuzağı yok edildi.
Piklemeyeceğim.
Üretme hazır. Parlatıyorum.
Geldim geldim, kurmaya geldim. Helal. Bunu buraya kuracağım. Bak bunu buraya koyayım. Bunu da
A'yı tek bırakmayalım.
böyle kurayım. Bunu şuradan. Şaka mı yapıyorsun? Ben bunu nasıl alayım? Adam elmas. Nerede ki? Abi nerede?
Diğerine 55.
Flash yerleştirildi. Duvar beklemede. Kaçma.
Ya abi ya.
101 Brimstone.
Helal.
Kanka adam arkadan gelmiş.
Ben ne yapayım ki sana orada dedim yani. Abi.
Kör edecek. Tam isabet. Kör edemeyeceğim. Dikenler canlandı.
Burada neyi bekliyor acaba? Helal bana helal. Hiç eyvallah falan değil abi. Entry'nin poposunu taşımaca burası yani.
Burada mor aldı. Bir one HP.
Duvar tetiklendi.
100.
Silahları benim. Orada. Dikenler canlandı.
Yardım et. Yalvarırım.
Flaş yerleştirildi. Dikenleri yerleştiriyorum.
Ya bu sefer de B mi ya?
Parlatıyorum.
Gerçekten niye böyle yapıyorsunuz?
Kör etme hazır. Kör edemeyeceğim. Orada.
Ya abi!
Orada. Orada. Flaş yerleştirildi. Kör edecek. Tam isabet.
Benimle aynı yerde durma. Helal.
Bir şey beceremiyorsan yapma daha.
Helal bana helal.
Burada silah var. Flaş yerleştirildi. Dikenler canlandı. Parlatıyorum. Buraya bakıyorum. Orada. Destek gerek. Flash'ı alıyorum. Kör etme hazır. Kör edecek.
Arkalar mıyım? Helal bana.
Helal sana.
Hak ettiğimi alacağım.
Helal bana.
Dikenler at.
Jett 1 HP 120 vurdu.
Orada.
Mid'den gel.
Ultim hazır. Silahları benim. Buraya bakıyorum.
Dönüyorlar mı?
Duvar tetiklendi.
Ya!
Haberiniz olsun. Fazla param var, haberiniz olsun.
Of of Clove of Clove of. Gerçekten. Bu nerede acaba? Ay korktum. <laughs> 20 vurdum ya. Of.
Buraya bakıyorum. Orada. Sus bakalım. Kör edecek.
Tam isabet. Dikenler aktif.
Ya kanka hiç sorma ya. Bundan önceki maçlarıma baksan MVP'yim abi.
A'ya kurdu bile. Ben yine flash'ımı ebesinin şeyinde unuttum değil mi?
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı. Kabusa gömülün.
Annen. Annen. Annen.
Orada. Yetersiz.
Bir de OP'yi düşürdük ya.
Flash'ı alıyorum.
Şunu alabilirsem eğer.
Flash yerleştirir. Kör edecek.
Lütfen benle gelin ya.
Tim hazır.
Ya ama benle gel. Benle gel.
Ultim hazır.
Biliyor ki yerine. Helal be.
Helal lan sana.
80 vurdum onu.
55'te benden.
Bir ben mi kaldım? Nice. Beni burada öpecekler. Ben söyleyeyim. <clears throat> Clove. Seni harbi pis döveceğim.
Dikenler aktif.
Vice ele al 1000 VP. Aynen kanka.
Kör etme hazır. Parlatıyorum. Tam isabet. Paramparça olacak.
Çaresizlik.
F5 ya. F5, F5, F5. Abi hayatımda geçirdiğim <laughs> en zor maçlardan biriydi şakasız. Ya bir tanesi gerçekten çok uzundu. O da berabere bitmişti ama bu hani burada 3 puan <laughs> burada beni şey çok zorladı. Reyna ile bunu abi yapma ya.
Aa. Gerçekten yapma abi. Vyse oynayışımla ilgili gerçekten yorumlarınızı cani gönülden bekliyorum. Ben iyi oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten iyi oynadığımı düşünüyorum. Bana fikir verebilirsiniz, öneri verebilirsiniz. Her türlü bunu yorumlarda konuşabiliriz. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, zil sesini basmayı unutmayın. Öptüm, bye bye.